Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine tekrardan parkur oynuyoruz Roblox'ta. Hadi başlayalım. Ee, bu arkadaşlar bu oy- oyun part iki yani. Onu da söyleyeyim dedim. Bu, arkadaşlar bu arada bu son şeyler. Ondan sonra parkur çekmeyi de çok düşünüyorum. Ya da bir bölüm daha çekebilirim, bilmiyorum. Emin, emin ol yani bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Bu da ikinci bölüm. Öyle yani. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim unuttum. İnşallah iyisinizdir. Herkes iyi olsun inşallah. Hayat şaşırdı ettim. Aa, burada bir zor verilmiş. Yani zaten zor. Kafa karıştığı için verilmiş de hiçbir şey olmuyor. Al. Zıplıyor zaten bit bitiyor al. Bitti bile. Bu arada arkadaşlar okulunuz nasıl geçiyor? Ee, onları da yazabilirsin diyeceğim ama işte yazamıyorsunuz arkadaşlar. Nedense YouTube benim şu videolardaki şeyimi kapatıyor nedense. Sesimi kapatıyor. Neden kapattığını bir türlü ben de anlayamıyorum. Yani ben velet miyim artık ya? Ya tamam on üç yaşındayım değil de yani velet değil mi? Büyük ihtimal, büyük ihtimal arkadaşlar şey artık bu kural iğrenç bir kural zaten. Neyse böyle küçük yaştaki çocuklar video çektiğinde neyse bir şey şeyleri kapatıyor biri. Yorumlarını kapatıyor diyor. Ben de anlamadım. Çok saçma bir şey. Yani niye kapatıyorsun ki? İz- Yani küfür sanki küfür etseler ne olacak, etmeyecek, etmeseler ne olacak? İlla çocuk öğrenmeyecek zaten küfürü yani, neyse. Yani mantıken öyle. Yani küfürden falan hani bir sapıklıktan falan şey yapıyorlar ya yani mesela kapatıyorlar ya. Mesela genelde yani bu da saçma arkadaşlar, yani illa bir zaman öğrenecek yani, onunla bir zorunlu olarak öğrenecek yani. Çünkü zorunlu bizim <laughs> Türkiye gencinin artık öyle olduğu için yani. Neyse. Oğlum niye bu kadar eleştiri yaptım? Neyse devam devam, biz niye bu şey yapıyoruz? Arkadaşlar şey şu anda görüyorsunuz iyi ilerledik. Hatta bak zigzag çiziyorum bak ben. Bak şey Z olacak şimdi. Z Z oldu düşüyorum düşüyorum. <laughs> Çok korktum var ya. İlerle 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 ilerle. Devam devam devam. Arkadaşlar bu arada ara sıra böyle videolarda da şey yapmayı düşünüyorum. Böyle ara sıra küçük küçük böyle eleştiri değil de hani böyle bir konu hakkında yorum yapmayı falan da düşünüyorum bu arada. Öyle de sarıyor çünkü. Çünkü ben e, çok severim o yüzden. <laughs> Daha da video güzel olsun diye yapıyorum da. Ama abi arkadaşlar benim dediğim doğru yani. YouTube ya öldüm neyse. Ben YouTube böyle bir şey ne bileyim saçma geliyor insan insana. Tabii YouTube da hani man- şey yapmaya çalışıyor. Hani böyle iyi olsun diye de bilmiyorum yani. Kimine göre tabii ki herkesin özel düşüncesi. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza odaklanalım. İyi biz bir ilerledik ha. Bayağı ilerledik. Aa bak hediye kutusu. Bunlar yılbaşı şeyi yok. Yıl, yılbaşı değil mi? Hediye falan diyorsanız yılbaşıdır o. Büyük ihtimalle. Merry Christmas. <laughs> Espri yapıyorum da şey. Bu arada arkadaşlar birazdan video bitireceğim. Ondan sonra o pa- e, parkur bu oyundaki parkur şeyi bitecek arkadaşlar. Hatta şu şuraya geleyim. Dur. Geleyim hatta videonun kaç dakika olduğunu hemen bakayım.
Hemen bakayım bir saniye dostlar. iki dakika olmuş. Tamam, hadi bir iki dakika daha oynayalım. Ondan sonra bir de bitireceğim arkadaşlar. Bir beş dakika falan olsun, bilmiyorum yani. Arkadaşlar böyle ara sıra böyle e, kısa da uzun da videolar çekeceğim. Böyle mesela arkadaşımla çekildiğim videolara gelecek tabii. Öyle yani tek başıma da değil yani. Öyle sıkıcı sıkıcı olmaz tabii. Yakışmaz bize yani. Biz de yani böyle beraber oynarsak yak- e, daha da eğlenceli olacak düşüncesi olduğu için öyle yani. Öyle öyle öyle. İlerledik abi. Valla bak arkadaşlar, normal biz şuradan başladık. Böyle gittik gittik, dur nereye gittik? Biz şöyle ilerledik falan, böyle bayağı gittik arkadaşlar. İşte siz bakın. Bir gittik sonra şöyle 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 derken şu tarafa gittik. Ondan sonra bu tarafa gittik. Çıktık çıktık çıktık. Tamam tamam, daha hesaplamayacağım. Tamam. Arkadaşlar o zaman bir iki parkur daha yapıp video bitiriyorum bu arada. E, biraz hesaplama yaparken biraz video işi boşuna gitti ama bir şey olmaz. Bakın şuradaki çem şeyi görüyor musunuz? Çember yani şey böyle tünel gibi bir şey var yani şurada. Ona gidelim, ondan sonra video bitirelim arkadaşlar. Yani basit bir şey. Şurada gidince ne oluyor? Ha buna bir şey, ha, bir şey olmuyormuş. Zıplayabiliriz o zaman. Tamam, devam. Yani şu yere gelince arkadaşlar video bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyorum. Umarım diyorum ben sizleri dostlar kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın.